Yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben irem. Bir önceki videomu izleyenler bilecek, bugün sizlere çeyiz alışverişim videolarından ikincisini çekiyorum. Aslında ilk videomda sözden sonra aldığım şeyleri değil de bu zamana kadar aldığımız şeyleri, böyle bilinçsizce <laughs> alınan şeyleri aslında çekmiştim. E, tekstil bölümünü değil de daha çok mutfak ürünlerinden oluşan bir kısım çekmiştim. Eğer o videomu izlemediyse şuraya link bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Bugün ise ikinci videoyu çekiyorum. Yani sözden sonra böyle ufak tefek aldığım şeyleri göstereceğim. Bu ikinci videom, bu videomda Karaca'nın online sitesinden ya da işte e, burada bulunan mağazalardan aldığım ürünlerini göstereceğim. Yani kategorilere bölmeye çalıştım, yoksa çok uzun olacaktı benim için ve gerçekten çok zor oluyor bu tarz videolar çekmek. Dolaptan hepsini çıkart, tekrar geri koy falan. O yüzden şimdilik Karaca'dan aldığım ürünleri çekiyorum. Bence isterseniz hemen başlayalım. Birkaç tane püf noktasından bahsedeceğim. Mesela yemek takımımı, çatal bıçak takımımı, kepçe takımımı çok uyguna getirdim. Nasıl getirdim? Biliyorsunuz her şeyin fiyatı çok fazla pahalı. Ben de gereksiz yere para ödemek, işte <laughs> evlenene kadar borç ödemek ya da evlendikten sonra borç ödemek istemiyorum. Sadece benim ihtiyacımı karşılayabilecek ama güzel, bir yandan da uygun fiyatlı ürünler bulmaya çalıştım ve bunları sizinle paylaşmak istedim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Tabii video hakkındaki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Ee, o zaman hızlıca bence videoya geçelim çünkü uzun bir video olacak gibi. Sabahtan beri çok video çektim, o yüzden <laughs> arada kahvemi yudumlayacağım. İlk olarak büyük şeylerden başlamak istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi yemek takımım duruyor. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Aslında benim yemek takımım vardı. Hani misafirlik olarak alınmış on iki kişilik bir yemek takımım vardı. Fakat yani on beş sene önce falan alındığı için artık e, <laughs> desenleri falan çok hitap etmiyor bana. Ben de böyle misafirlik daha düz, daha sade şeyler istediğim için onu günlük yapmaya karar verdim. E, şimdi misafirlik bir takım aldım. Fakat şöyle bir şey yaptım. Bu misafirlik takımı da e, iki parça aldım. Yani <laughs> şöyle göstereyim. Kutunun bir tanesi bu. Diğeri de şu yanımda görmüş olduğunuz. Neden böyle? Çünkü on iki kişilik yemek takımlarında benim çok gereksiz bulduğum bazı şeyler var. Birincisi fiyatı. Ee, gerçekten baktığınız zaman özellikle son çıkanlar aşırı pahalı. Yani altı bin liraya kadar yemek takımları var. Hatta bu yedi bin <laughs> oluyor, sekiz bin oluyor. Tamamen sizin bütçenize kalmış. Aşağı yukarı bin dört yüz bin beş yüz liradan falan başlıyor. Ee, böyle çok aa bak bu güzelmiş dediklerim hep böyle üç bin dört bin falandı. Ama sonra dedim ki kendi kendime ne gerek var <laughs> irem, ne gerek var? Yani daha sonradan beğendiğin tabakları takım yapıp da alırsın diye düşündüm. Ben zaten sofrada düz renkler seviyorum. Yani benim için sunum çok daha önemli koyduğum tabaktan. Ee, mesela düz beyaz istiyordum. Neden? Çünkü işte içerisindeki yemeği çok daha güzel gösteriyor. Ya da sofraya koyduğun başka aksesuarlarla daha hareketli hale getiriyorsun. O yüzden işte renkli, desenli, dantel desenli falan. Tabii ki de bunları sevenler var ama hiç bana hitap etmiyor.
O yüzden ne yaptım? Bu çok güzel bir bilgi. Bir de on iki kişilik yemek takımlarının içerisinde çorba tenceresi oluyor. Bana göre <laughs> dünyanın en gereksiz şeylerinden biri. E, isterseniz ayrı olarak satılan çok güzel sunumluklar var. İşte çorba için, yemek için, hatta e, altında mum, ya mum oluyor ya da böyle mum gibi jel bir şey oluyor. Onunla böyle sürekli sofranızda yemekleriniz sıcak duruyor. Hani o tarz daha şık, daha cam bir şey alabilirim diye düşünüp yani çorba tenceresini ne yapayım ben? Hem çok kocaman, gereksiz, bence güzel de durmuyor. Yani çorbayı da yemeği de soğutuyor. O yüzden ben ne yaptım? Biraz kafamı çalıştırdım ve gittim. altı kişilik yemek takımı aldım. on iki kişilik misafir takımı olarak tamamladım. Çok zekice değil mi? Bence çok zekice. Yani bu kutuda gördüğünüz aslında altı kişilik bir yemek takımı. Hem de indirimden aldım ki bu seri, bir de birkaç seri daha var. Onlar sürekli indirime düşüyor. Ne kadar aldım bunu? Galiba üç yüz doksan dokuz liraya aldım. Şu an çok emin değilim çünkü çatal bıçak takımım ve iki tane bu yemek takımını aldım. bin üç yüz lira falan mı tuttu? Öyle bir şeyler tuttu. Çok emin değilim. İkiye tamamladığımda yine bin lirayı geçmemiş oldu. Gereksiz yere çok fazla para vermemiş oldum ve işte çorba kasesi bilmem ne falan almamış oldum. Sadece bunların içinde tuzluk, biberlik olmuyor. Ama zaten desensiz düz beyaz bir seçim yaptığım için beyaz tuzluk alırım diye düşündüm ki aldım zaten, onu da göstereceğim. Şimdi bu kutudan göstereyim ben size ama bunu önce bir <laughs> indirmem lazım. Kutunun içinde böyle bütün tabaklar teker teker ayrı ayrı kolilenmiş ve bantlanmış. Bu arada ben bunları Karaca'nın online sitesinden aldım. Yani üç dört gün gibi bir süre içerisinde geldi. Çabuk geldi ve çok şükür hiç kırık dökük yoktu. Çünkü çok güzel paketlemişler. İlk olarak şöyle büyük servis tabağından başlayacağım. Şimdi şöyle. Aslında evet, ben bunu çok beğendim. Fakat ben bunun kenarındaki bu gümüş yaldızı nedense hiç farkında değilim yani sitede gördüğümden. Şimdi girip bakınca evet böyle bir hafiften bir görünüyor, belli oluyor. Yine de bu modeli alırdım. Yani düz bir şey istiyordum çünkü. Şurasında şöyle taç gibi, ne tacı derler, çizgiler var ve etrafında noktalar var. Gayet sade. E, tek artısı şuradaki gümüş yaldızı. Yani olmasa tabii ki çok daha severdim ama yine de gayet sevdiğim bir şey oldu. Bundan dediğim gibi bir kutuda altı tane var. iki kutu aldığım için on iki tane, on iki kişilik olmuş oldu. Daha sonra şöyle yemek tabağı var. Yemek tabakları da çok hoşuma gitti. Çünkü çok böyle aşırı geniş değiller. Bazıları çok çukur oluyor ve o benim çok fazla hoşuma gitmiyor. Derinliği gayet güzel ve böyle şuraya yemek koyduğumu düşünüyorum. Bence çok çok güzel durur. Bu da gördüğünüz gibi pasta tatlı tabağı <laughs> ya da işte ne koyarsanız, ben böyle tabakları isimlendirmeyi sevmiyorum. Gördüğünüz gibi bu da böyle dümdüz gibi bir şey. Hafif bir oyuntusu var. Ve son olarak kaseleri. Aslında ben kaselerinin Böyle bu kadar büyük olabileceğini düşünmemiştim. E, fakat şu şekli benim çok hoşuma gitti. Şuraları daha geniş duruyor. Şurası daha çukur. Hatta şöyle yakından da göstereyim. Yani şöyle. Açıkçası kase benim çok hoşuma gitti. Çok farklı geldi. Size göstermek için bir üst üste de koyayım. Evet, bu şekilde duruyorlar. Bunu nasıl yan çevirip göstereceğim? Yani servis için koyduğunuzda şu şekilde duruyorlar. Bence gayet güzel. Yani şu her zaman kullanılmıyormuş. Onu öğrendim. Ama suplu olarak bile bu şekilde koyulabilir. Ben bu seti gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi aranızda yemek takımı almayı düşünenler varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Altılı takım aldığınız zaman hem daha uygun fiyatta oluyor hem de içinde gereksiz parçalar olmuyor. Ee, ben dediğim gibi dokuz yüz bin lira civarına almış oldum on iki kişilik yemek takımını Karaca'nın kendi sitesinden. Ha, bunu göstermeyi unuttum. Bu da <laughs> tatlı tabağı. Şimdi sıradan gideceğim. Aslında bunları bir önceki videoya koymam gerekiyordu. Çünkü bunlar benim elimde vardı. Fakat bir önceki videoda göstermediğimi görünce bu videoya eklemek istedim. Zaten Karaca olduğu için. Bunlar böyle iki kişilik fincan takımı. Bunlar bana çok yıllar önce hediye gelmişti. Gerçek İnci serisinden, <laughs> Pearl serisinden. Böyle mavi, üzerinde altın rengi yıldızlar olan bir kahve fincanı. Hatta şöyle yakından göstereyim. Üzerinde altın yaldızlı yıldızlar var. Bu da fincanı. Normal klasik Türk kahvesi fincanı değil, birazcık daha büyük onlardan. İki kişilik, keşke altı kişilik falan olsaydı. Çok tatlı duruyor bence. Diğeri de daha siyah, daha e, avantgard bir <laughs> model. Şu şekilde bir tabağı var ve fincanı böyle. Bunu da size yakından göstereyim. Ben pek bu tarz desenli <laughs> şeyleri sevmiyorum ama, ama misafirlik için gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bunun fincanı bir tık daha büyük ondan. Yani rahat rahat Nescafe falan <laughs> içilebilir. Bu da böyle bir şey. Bunlardan hala var mı? Nereden bulabilirsiniz? Ne kadar? Hiç bilmiyorum. Dediğim gibi hediyeydi. Ee, Karaca Pearl serisi fincan diye aratırsanız belki bulabilirsiniz. Bir gün makyaj videosu dışında böyle videolar çekeceğim asla aklıma <laughs> gelmezdi. Hele ki çeyiz videosu çekeceksin deseler gerçekten yani asla inanamazdım. Evet, şimdi şöyle bir çaydanlığım var. Bunu Karaca'nın sitesinden değil, bizim burada Yeni Demir A V M diye bir e, çeyiz ürünleri satan bir mağaza var. Oradan aldık. Bir önceki videomda göstermiştim. Benim zaten çelik tencere setimin içinde bir çaydanlık vardı. Fakat o misafirlik, yani oldukça büyük bir çaydanlık. Büyük ve ağır. O yüzden günlük bir çaydanlık istiyordum. Yani çaycı almayı düşünüyordum fakat vazgeçtim. Onun yerine e, aklımda, hayalimde bir kettle var. Onu alacağım. E, o yüzden çaydanlık almayı tercih ettim. Yani çaycı kullanmayı <laughs> düşünmüyorum. Biz zaten evde de çaycı kullanmıyoruz. Çaydanlık kullanıyoruz. Bilmiyorum, ben çaydanlığı daha çok seviyorum.
Şöyle küçük bir çaydanlık <laughs> aldım. Bu çok hoşuma gitti. Çok tatlı geldi bana. Şöyle göstereyim üstünü. Kule gibi duruyor. Allah'ım çok şeker bir şey. Altı da gayet güzel. Oldukça hafif ve tam iki kişilik, yani küçücük bir çaydanlık. Böyle yakından uzaktan gösterdiğime bakmayın. Şöyle iki elimle tuttuğumda küçücük bir çaydanlık. Bunun bir de buraları kırmızı krem olanı vardı ama ben sade olsun diye bunu tercih ettim. Ee, bunu ne kadar aldık? Galiba indirim vardı. yüz kırk lira falandı diye hatırlıyorum. yüz kırk da olabilir, yüz altmış da olabilir. Fiyatları zaten şöyle köşelere falan eklerim. Karaca'nın Defne modeli, Defne mini çaydanlık diyor. O şekilde bakabilirsiniz. Yemek takımının modelinin adı da Ivory ya da Ivory Platinum. Şuralara yazacağım zaten onları. O şekilde arayıp bakabilirsiniz. Geldik çatal, kaşık, bıçak takımımıza. Bunlar da çok pahalı. Çeyizlik ürünlerin bu kadar ekstra pahalı olmasına gerçekten inanamadım. Yani ben de eve alışveriş yapıyorum, bir şeyler alıyorum, eksik yedik ama işin içine çeyiz kelimesi girdiği <laughs> zaman gerçekten aşırı pahalı oluyorlar. Bunu da çok araştırdım. Zaten istediğim düz sade bir modeldi. İlla işte şurası incecik olsun, burası incecik olsun. Şimdi o ayrıntılara girdiğiniz zaman fiyatlar da artıyor. Yani üç bine dört bine falan <laughs> beğendim ama asla dedim o parayı vermem. İşte onların ekstra kutusu falan var, sandığı var. Ne gerek var yani? Ne gerek var, o sandığı mı kullanacağım? Evin içinde bir de ekstra ona yer ayarla falan. Yani sandığı yok ama gayet güzel bir kutusu var. <laughs> Biraz ağır. Şey gibi, ahşap gibi yapmışlar bunu. Oldukça da sağlam. Şu şekilde gayet düz bir model. Yani ne böyle kazık gibi çok eskilerden ne de çok yeniler gibi incecik değil ama ben gerçekten beğendim bunu. Bunu kaldırdığınız zaman da şöyle altta diğerlerini görüyorsunuz. Ne gerek var sandığa? Aha işte mis gibi kutu. Sadece şu kısmı kırık geldi. Şurası kargoda mı kırıldı yoksa bu şekilde mi gönderdiler bilmiyorum ama yani sorun edilecek bir şey değil. Bunun içinde tutar mıyım tutmaz mıyım onu da bilmiyorum. Ee, o yüzden böyle bunu aldım. Gayet zarif duruyor. Şöyle şunun üzerine koyayım. Kalın değil, incecik. Bıçağı falan da çok güzel mesela, benim hoşuma gitti. Gayet zarif. Hiç gerek yok yani, bununla da yemek yiyeceksin. <laughs> beş bin liralıkla da yemek yiyeceksin falan yani. Ben bunu misafirlik diye aldım. Yani on iki kişilik aldım misafirler için. Günlük zaten var benim. Yine bunu da çok uygun fiyata getirdim. Normalde dediğim gibi böyle bin, bin liranın üstündeler. Yani üç bine dört bine falan da var. Bu hangi modeli bu arada onu da söyleyeyim. seksen dört parça Elegance serisinden Leia. Adı Leia'ymış. Elegance Leia. Onu da yazarım. Ve ben bunu ne kadar aldım? Ha, üstünde yazıyor. beş yüz seksen altı liraya aldım. on iki kişilik çatal bıçak takımını beş yüz seksen liraya almış oldum. Kendimi kutluyorum. Canım kendim. Yemek takımına da bakıyorum hemen. Şurada yazıyormuş. Bu arada Yemek takımını üç yüz kırk bir liraya almışım bir kutusunu. Yani altı yüz seksen iki liraya on iki kişilik yemek takımı almışım ve beş yüz seksen altı liraya on iki kişilik çatal bıçak takımı almışım. Kendimi gerçekten kutluyorum. Mutlaka bu söylediklerime siz de bakın. Alo, efendim aşkım. Video çekiyorum. Çıkacağım da yani. Bitmesi lazım şu videonun. İyi tamam hadi az kaldı bitireyim. Arıyorum seni. Hadi görüşürüz. Çeyizlerin ortağı aradı da. <laughs> Sözlüm aradı. Şunları da göstereyim, orada duruyorlar. Yine bunlar da Karaca'nın kesme tahtaları. Modelin ismi Copper. Diğer kesme tahtalarından çok daha böyle dokusu bana farklı geldi. Ve tabii ki böyle rengi, deseni falan da çok güzel. Hatta şöyle yakından da göstereyim size. Bakar mısınız? Sanki gerçek şey gibi. Şurasında bir metal Karaca amblemi var. Üzerinde boyutu yazmıyor. Bu büyük olanı, bu da küçük olanı. Yani yine küçük dediğime bakmayın, çok da küçük değil aslında. Bunların tane fiyatı ne kadardı? Kampanya vardı. Uygun fiyatta olan yanında bedavaya geliyor gibi bir şeydi. Bunu almış oldum. Bu da yanında hediye gelmiş oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ben bunları biraz da böyle sunum falan yapmak için, hani fotoğraf çekmek ya da bunun üzerinde gayet güzel bir et, tavuk falan da servis edilebilir. Online bir alışveriş yapmıştım. Yine Karaca'nın kendi sitesinden. Yine size bir kar kısmından bahsedeceğim. E, kepçe takımı almak istiyordum. Kepçe takımlarına baktım. İşte hepsinin, bütün markalarınkine baktım. Fakat işte standlı var, <laughs> bilmem neli var. Ben de açıkçası standlı istemiyorum. Yani tezgahımda ya da duvarımda kepçe asılsın istemiyorum. Yani çekmeceme koyacağım. E, standlı olduğu için fiyatlar ekstra bir pahalı oluyor. Dedim ki ben alırım, ben bulurum dedim ya. Dedim sabretirem. Yine <laughs> araştırmacı ruhumu ön plana çıkarttım ve buldum. Buldum. Karaca, Emsan, Cook Plus, bir de bir şey daha vardı sanki. Bunların hepsinin ortak sitesi. Yani Karaca'nın sitesine girdiğiniz zaman Emsan'ın ürünlerini, Karaca'nın ürünlerini, Cook Plus'ın ürünlerini bulabiliyorsunuz. İndirimli ürünler kısmına baktım. Tek kalan ürünlerde indirim vardı ve bilin bakayım tek kalan ürünlerde ne vardı? Kepçeler. İşte bunun düz siyahı vardı. Burası rose gold olanı vardı. Gold olanı vardı sanırım. Yani birkaç çeşit vardı. Ben de bu ahşap gibi görüneni beğenmiştim. E, bunlardan vardı. Şok oldum ve fiyatı gerçekten e, çok komik geldi bana. Çırpıcısı, kaşığı, şöyle oluklu spatulası, yine oluklu kepçesi ve son olarak bir de böyle derin çorba kepçesi deniyor sanırım. Bunu yazmamışlar. Kepçesi vardı. Dediğim gibi bunları Karaca'nın sitesinden aldım. Aslında Cook Plus'ın ürünleri ama aynı siteden aldığım için burada göstermek istedim. Bunları taneyle alıyorsunuz.
Tane fiyatını da hemen söyleyeyim. İşte K D V dahil on altı doksan beşe geldi bunların tanesi. Yani toplamda doksan dört lira altmış kuruşa, doksan beş liraya bunun takımını almış oldum. Bunların seti standlı şekilde. Bildiğiniz döner standı var. iki yüz, iki yüz elli değişiyor. En son indirimde sanki ben yüz altmışa falan görmüştüm ama yani doksan beş liraya aldım. Standını kullanmayacağım. Niye elli beş altmış lira boşuna vereyim? Bu da çok karlı oldu. Eğer böyle kepçe setine ihtiyacınız varsa, hatta sadece çeyiz için değil, evinizde ihtiyacınız olan parçalar varsa böyle tekli olarak da bakabilirsiniz. İndirimli ürünler bölümüne özellikle bakın. Şimdi beni asıl <laughs> kalbimden vuran bir şey göstereceğim size. Bunlara bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şimdi muhtemelen görünce siz de bayılacaksınız. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Yani Pekka serisi olabilir. Çok emin değilim. Şunları bir çıkartayım. Şimdi bakıp söyleyeceğim size. Şöyle dört parça tahta servis setinden aldım. Bunlar genelde diğer sette olmayanlar. Bir tanesi şöyle, hatta yakından da göstereyim. Bu sanırım bir ağaç çeşidiymiş. Boyalı değil dediler. Başkalarının videosunda da gördüm hatta. Çoğu çeyiz alışverişini almış bunlardan. Yani renkli bir ağaç çeşidiymiş diye duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şurada da deri bir asma yeri var. Şöyle bir işte makarna salata için bir kepçe gibi bir şey var. Ama gerçekten çok güzeller ve ahşabı da oldukça kaliteli. Şöyle yine oluklu bir e, kepçesi var. Düz kepçesi. Bir tane de şöyle çok tatlı bir maşası var. İçi böyle tırtıklı, dışı yine işte farklı renklerde. Ben bilmiyorum, evde de böyle tahta kepçe kullanmayı çok seviyorum. Bunları özellikle böyle sofrada sunum yaparken falan da hani kullanabilirsiniz. Salataydı, işte başka bir şeydi, herhangi bir şeydi. O yüzden dört tane de ahşap almak istedim. E, çelikler de var. Hemen bunun adına bakayım. Pakka serisiymiş. Doğru söylemişim. Tanesi maşa yirmi bir liraymış. Diğerleri yirmi beş liraymış. Bunlar evet bir tık daha pahalı. Yani evet, bunları birazcık pahalıya almışım ama çok beğendiğim için artık yani her şeyi de uyguna uyguna buldum. Bari beğendiğim bir şeyde e, para vereyim. Yani yüz kırk beş liraya falan almış oldum dördünü. Biraz baktığınız zaman pahalı. Çünkü normal diğer tahta kepçeler çok daha ucuz. Yani beş altı liraya, belki on liraya da bulursunuz. Bunlar hem görünüş itibariyle hem de çok daha sağlamlar. E, o yüzden bunları yine Karaca'nın sitesinden aldım. Şimdi şöyle büyüklere geçeyim. Bir tane wok tava aldım. Yani wok tava çok istiyordum. Böyle tavuk falan yaparken kullanmak için özellikle. Dünyaca ünlü şef Maksut Aşkar'ın önerdiği bir seri. Karaca'nın Bio Diamond Pro serisi.
Bu seri on yıl garantiliymiş arkadaşlar. Aslında bu tencerelerin seti de var. Fakat e, bir önceki videomda göreceksiniz. Çelik tencerem çok fazla var. Bir de granit değil de farklı bir şeydi. Onlardan da aldım Emsant'tan. Onları diğer videoda göstereceğim. O yüzden bunun takımını almak istemedim. İhtiyacım olan parçalarını almak istedim. Hatta bunun bir de böyle şey serisi vardı. Kenarları böyle kristal gibi. Şuraya görselini koyarım. Hiç beğenmedim ben onu, bilmiyorum. Ben daha düz şeyler seviyorum. Çok kalın, kaba geldi bana. O yüzden ondan almadım. Bu düzden aldım. Wok tava çok istiyordum böyle, işte tavuktu bilmem ne böyle. Hep hayalim var, şöyle yaparlar. <laughs> Ay canım tencerelerim. Bio Diamond serisinden şöyle bir wok tava aldım. Gerçekten epey epey kaliteli. Bunlar granitten çok daha iyi oluyormuş. Farklı bir malzemesi var sanırım. Bunun güzel yanı sapı metal olduğu için fırına da atabiliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde fırında da pişirme yapabiliyorsunuz. Ocakta da kullanabiliyorsunuz. Fiyatı ne kadardı şu an hatırlamıyorum. Çünkü Karaca'nın sitesinden değil, yine bizim buradaki Yeni Demir A V M'den aldık. Ama fiyatlarını aşağıya ya da böyle yanlara mutlaka ekleyeceğim. Ee, gerçekten çok güzel bir ürünmüş. Kullananlar da çok memnun. Bakalım, bir tane böyle wok tavasını aldım. Aynı seriden, yani Bio Diamond serisinden bir tane şöyle karnıyarık, pilav, ne yaparsanız bu tencereden aldım. yirmi altı santim bu tencere. üç nokta yedi litre diyor. Bir sürü şeye sarmışlar. Bu güzel bir şey tabii bu arada. Bu da böyle bir karnıyarık pilav tenceresi. Işıklarım da görünüyor. Yine aynı malzemeden, ne olduğunu çok bilmiyorum. Bio Diamond serisinden. Yine bu da fırına girebiliyor. Yandaki tutacakları dahil fırına girebilen cinsten. Yemeğinizi fırında pişirebiliyorsunuz. Şöyle yakından göstersem görünür mü içi? Dediğim gibi daha süslü şeyler seviyorsanız bunun bir de böyle şöyle şu kısımları kristal, kapağı kristal olanları var. E, ama onlar fırına girmiyor plastik oldukları için. E, şöyle resmini koyayım. Benim pek tarzım değil diye ondan almadım. Daha düz seviyorum. Ona rağmen çok ağır değiller. Malzemesine rağmen çok ağır değiller. Bunun da fiyatını yana eklemiş olurum. Karaca'dan aldığım son bir ürün. Bunu da Karaca'nın internet sitesinden aldım. Aslında ben bunu <laughs> daha küçük bir şey bekliyordum. Büyük olması tabii ki de daha iyi. Ama böyle çok küçük gördüm. Çok sevimli geldi gözüme. Bir de yine indirimli ürünler kısmındaydı bu. Şöyle bir üçlü bıçak seti. Monstar diye bir seri. Hatta şöyle adını da göstereyim. İçinde bir tane böyle e, satır gibi et kesmek için bir bıçak var. Karaca altı Star yazıyor. yedi numaralı doğrama bıçağı ve beş numaralı sıyırma bıçağı. Yani aslında bir nevi et için üretilmiş bir bıçak serisi olabilir. Yani ben bunu böyle ufak gördüm. Hani böyle sofrada falan rahatça kullanılabilir, işte et keserken falan diye düşündüm ama Bayağı büyük geldi ama fiyatına bakarak gayet memnun oldum. Çünkü dediğim gibi biten ürünler kısmına eklemişler ve üç tane bıçağı bu fiyata almak bence gayet güzel. kırk dokuz lira falan da hatırlıyorum. Yani elli liraya üç tane bıçak almış oldum ve gayet güzeller. Dediğim gibi mutlaka indirimli ürünler, tek kalan ürünler kısmına bakın. İhtiyacınız olan bir şey olursa oradan çok daha uygun fiyata almış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, Karaca'nın online sitesinden ya da buradaki mağazalarından aldığım ürünler bu şekildeydi. Bilmiyorum, ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz ya da benim gibi çeyiz telaşında olanlar varsa belki fikir verici bir video olmuştur. Ama dediğim gibi kesinlikle yemek takımına eğer ki çorba tenceresi düşünmüyorsanız, uygun fiyatlı bir şeyler olsun, sade olsun diyorsanız yemek takımına altı kişilik iki parça alabilirsiniz. Yine çatal bıçak takımını çok uyguna aldım. Yani beş yüz altı yüz gibi bir fiyata çatal kaşık takımı, üstelik on iki kişilik bulmak çok zor. Bu şekilde indirimli ürünlerden bakabilirsiniz. Kepçeleri dediğim gibi stand istemiyorsanız tekli tekli alabilirsiniz. Ee, onun dışında dediğim gibi ihtiyacım olan iki tencere var. Pilav tencerem yoktu, wok tavam yoktu. Onları da bu şekilde almış oldum. Emsan'dan da bir alışveriş yaptım. Onda da tencereler, tavalar. Ay onlar da çok güzel. Bu video çok uzayacağı için onları ayrı bir video yapmak istedim. Gerçekten yoruldum, nefes nefese kaldım. Şimdi benim bunları tek tek paketleyip tekrar yerine götürmem gerekiyor. O yüzden burada vedalaşıyorum sizinle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu koşuşturmada olanlara <laughs> Allah kolaylık versin diyorum. Gerçekten zor iş. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu beğenip bana yorumlarınızı bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olup aşağıdaki bildirim ziline basarsanız yeni videolar yüklediğimde, yani diğer çeyiz <laughs> videolarımı yüklediğimde YouTube size bildirim gönderecek. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.